Üf ya tarih seven arkadaşımın evine geldim. Hiç gelmek istemiyordum ama. Neyse, tık tık tık. Aa, arkadaşım geldi, şimdi ona zorla tarih izleteceğim. Kanka hoş geldin, gel ya. Oh, lan beni niye içeri çekiyorsun? Kapatayım kapıyı. Oğlum bu ne oğlum, burada niye boşluk var? Çıkamıyorum. Aa, burada niye boşluk var? Heh. Gel doğruluk bir cesaretlik mi oynayalım? Niye? Bir sıkıntım var. Niye bana tarih izletmeyecek misin? Ya niye izleteyim ki sana tarih? Bak sen birazcık şüpheli davranıyorsun ama. Yok, hiç de davranmıyorum. <laughs> Niye gülüyorsun o zaman? Ya geç ya şuraya. Geç. Geç. Of. Bu ne biçim bir şey? Bunun içinde ne var? Ne yaptın oğlum buna? Kustun mu? Yo. Bunun içinde ne var bunun? He yok kanka, ben bunu özel sıvıyla hazırladım he. Tam döndürdüm ve sen geldin. Sor bakalım bana. Doğruluk mu cesaretlik mi? Doğruluk. O zaman bana soru soramazsın. Oo! Oğlum kolumu niye kırdın yani şimdi? Doğruluk mu cesaretlik mi oynuyordun? Kolumu niye kırdın? Öyle işte kırasım geldi. Öf. Gel, neyse gel. Ben sana evimi gezdireyim. Oğlum niye evinde acaba yer çekimi yok? Ha, ben yer çekimsiz ortamda dolaşmayı seviyorum. Bir gel. Oğlum bunlar kim ya? Nereye getirdi ya bu? Üf, acaba daha neler var? Neyse kanka ben gidiyorum. Oğlum bu bayrak. Oğlum bu bayrak nerenin lan? Aa, kediler de var. Selamünaleyküm kediler. Miyav. Oğlum kediler de tarihçi olmuş bu evde kala kala. Oha. Oğlum neredesin kanka? Kanka gel ya. Birazcık televizyon açayım sana. Niye? Sen niye izlemiyorsun? Ben çünkü onu 1001 kere izledim. Oha. Oha. Niye 1001 kere izledin? Gel gel. Sana tarihi açacağım. Hayır. Hayır yapma. O, lan yine sana oturttur beni. Allah sana tarihi açacağım. Aa, hayır izlemek istemiyorum. Ne? İzlemek istemiyorum mu? Pardon pardon. Aa! Demek sen tarihi izlemezsin he? O zaman sana zorla tarihi izletirim. Lan oha lan, bunu yapmaya ne gerek vardı? Ama tarih sevmiyorum diye bunu yapmaya ne gerek vardı ya? Keşke hiç gelmeseydim. Ve sana birkaç tane nöbetçi tuttum. Aa, ya hayır ya, bir git ya. Ya olmaz, şimdi zorla tarihi izletecek. Asla aklımdaki bu soru bir tane iki tane soru var. Bu televizyon nasıl havada ve bu televizyon nasıl bir televizyon?
Ha ha ha. <laughs> Seni şimdi öldüreyim mi? Neden lan? Niye boş boş beni öldürüyorsun? Tarih sevmiyorsun çünkü. Oğlum tarih sevmeyenleri öldürüyorlar mıydı anlamadım ki. <laughs> Oğlum tarih sevmeyenleri neden öldürüyorlar acaba? Çünkü ben tarihçiyim. Oha, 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 oha. Oğlum, adam silahla ateş etti. Ah. Lan neredeyim ben? Aha, yukarıda birinci son yazıyor. Kaç tane sonu var buranın? İlk son tamamlandı. Diğer son nasıl acaba? Bunlar kim?